Evet arkadaşlar, hepiniz yeniden kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aralık ayının ilk anketi olan, daha doğrusu öyle paylaşılan YBS araştırmanın anket sonuçlarını paylaşacağım. YBS araştırma Twitter'da yazanlara göre geçen sene 14-28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimini en doğru bilen anket şirketlerinden bir tanesiymiş. Ben Twitter'da yazanları söylüyorum size, doğru olmayabilir, doğru olabilir. Çok araştırma yapmadım bununla alakalı. Şimdi YBS araştırmanın 2 Aralık'taki anket sonuçlarını sizinle paylaşıyorum. Neler değişmiş, neler fark etmiş, bunları yorumlara yazabilirsiniz. Bu pazar genel seçim olsa kime oy verirsiniz diye sormuşlar. Siyasi Eğilimler Araştırması Aralık 2024 YBS Araştırma. CHP %32.6, AKP %31.4, İYİ Parti %8.1, MHP %7.3, Yeniden Refah Partisi %4.4, Zafer Partisi %2.2'lerde oy görünüyor. Kalan oylar ise diğer partilere paylaştırılmış. Son günlerde karşıma Anahtar Partisi çıkıyordu fakat burada Anahtar Partisi'ni görmemekteyiz. Aralık ayının ilk anket sonuçları bu şekilde yayınlandı. Aralık ayının devamındaki anket sonuçlarını dinlemek için kanala abone olmayı unutmayın. Anketlerle size bilgilendirmeler yapacağım. Zamanı gelince değerlendirmeler yapacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.